Merhaba arkadaşlar. Bugün size PACOJET nasıl kullanılır onu göstereceğiz. Pacojet'te közlenmiş biber sorbesi yapacağız. Gördüğünüz gibi o közlenmiş biberimiz şerbetiyle beraber aparatımızın içine koyuyoruz. Çizgisi var onun. O çizgiyi aşmıyoruz. Çizgiye kadar koyuyoruz. Ağzına kadar doldurmuyoruz. PACOJET çok güzel bir alet. Her şeyi böyle püreleri falan çok güzel yapıyor. Özellikle sorbe, dondurma çeşitleri böyle. Dondurma tarzı ürünleri. Bu yüzden güzel bir aparat. Gördüğünüz gibi aparatımız böyle. O yaptığımız ürünü önce donduruyoruz. Bir gün bekliyor dondurucuda. Böyle takıyoruz. Sonra üst tarafta derecesi var. 10 derecede 10 seviyesine götürüyoruz. Ve start düğmesine basıyoruz. Daha sonra zaten bittiğinde sıfıra kadar düşüyor. İmkanınız varsa mutfağınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir aparat. Evet, yaklaşık 2 dakika içinde o gördüğünüz püreyi çok güzel bir hale getiriyor. Arkadaşlar bu ve bu tür videolar için abone olmaya devam edelim. Biz bildiklerimizi paylaşıyoruz. Yani ülkemizin turizm katkısına daha da çok katkıda bulunmaya çalışıyoruz açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi seviye yavaş yavaş düşüyor. Sorbe yapabilirsiniz. Dondurma yapabilirsiniz. Dondurma yapıp bunu da çekebilirsiniz. Dondurma tarzı böyle. Sebze püreleri oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda bu hale donmuş bu şekilde. Biraz kullanmak için tabii biraz çözdüreceğiz. Gayet güzel bir şekilde püre haline getirmiş. Hiç süzmeye falan gerek yok zaten bunların. Tadı da güzel.
Bu da biraz çözülmüş hali. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor.